Merhaba değerli arkadaşlar. Borsa İstanbul'un önümüzdeki hafta başlangıç itibariyle nasıl başlar, neler yapar haftaya beklentilerimizi anlatmaya çalışayım. Şimdi buradaki yapı genel itibariyle bir sat kanalı olduğunu, bir genişleyen üçgen şeklinde hareket etmesinin muhtemel olduğunu ifade etmiştik. Bakın şöyle bir yapı söz konusu olabilir. Böyle bir yapı. Ondan sonraki süreçte hareketin yönü dirençlerini geçip geçmeyeceği dikkatle izlenmeli. Burada pozitif olan süper trendin üstünde kalması, haftalık bazda süper trendin üstünde kapattı. Bu oldukça pozitif. Her ne kadar haftalık ortalamasının üstüne atmamış olsa da haftalık süper trendin üstünde kalma çabası olumlu olarak değerlendirilebilir. Günlük bazda da yapı çok kötü bir yapı değil. Hala tepkinin devam ettiği görülüyor. Buradaki pinli bölgeden gelen tepki hareketi devam mahiyetinde çalışıyor. Geçen hafta 1350'lere geldikten sonra salı günüydü. Ondan sonra gelen tepki hareketi çarşamba günü uzun bir mum, perşembe nispeten kararsız, cuma'da yine kararsız yapıyla güç toplayan bir yapıyla kapatmış oldu. Ancak tahtalar oldukça zayıftı, onu da belirtelim. Yani bir pozitif haberle çok rahat yukarıya doğru atabilir ve süper trend hedef bölgesi olan 1450 görülebilir diye yorum yapılabilir. Ama bakın bu şu kısımda ikinci bir ihtimali gündeme getiriyor. Yani şu kanalın içerisine giremeyecek olursa endeks, buradaki hareketler tamamı onay mahiyeti taşır ve sonraki süreçte bir realizasyonla karşılaşmak muhtemel diye söyleyebiliriz. Hatta onay alındı diye de görünüyor. O yüzden kritik noktalara temas etmekte fayda var. Yani uyanık olmak gerekiyor. Bu hafta oldukça kritik bir hafta olacak. Gerçi bizim borsamızda her hafta artık kritik, onu da ayrıca belirtelim. Bakın onay dediğimiz yer şurası. Bu kısımda eğer ki bu kısmın içerisine atamayacak olursa onay özelliği olmuş olacak ve geri çekilmelerde realizasyon hızlanarak devam etmiş olacak. Yani şu anda yükselen hatta mıyız, düşen hatta mıyız netleşmiş değil. Şayet düşen hattaysak bakın direnç noktasında olduğumuz ve şu bölgeyi geçemediği görülüyor. Yok, yükselen hattaysak bir miktar daha yukarı doğru 1460'a kadar ki benim beklentim aslında bu genişleyen üçgen şeklinde bir yapı olması. Yani benim beklentim daha çok bu arkadaşlar. Dolayısıyla şuradaki alanın bir şekilde önümüzdeki hafta veya ondan sonraki haftalarda doldurulması benim beklentilerim dahilinde. Fakat kritik nokta olarak özellikle 1400 noktasını işaret etmek istiyorum. 1400 nokta tam süper trendin olduğu yer. 1400 kırılacak olursa süper trendin altında saatlik kapanışlar yaptığında geçmiş yapılara dikkat edin. Oldukça keskin düzeltmeler geliyor. O durumda da genişleyen üçgen yapısı gereği 1340'lara kadar Ki o zaman burası tutmayabilir. 1340'lara kadar gitme ihtimalini gündeme getirir. Yani an be an yakından izlemekte fayda var ve tahtalardaki zayıflık devam edebilir. O yüzden pazartesi açılış çok çok önemli. Pazartesi açılış 1400'ün üstünde kalmayı başarırsa endeks yukarı doğru hamlelerini yapacaktır. Ve pazartesi eğer 1420'yi de geçecek olursa 1440-1450'ler önemli direnç noktaları olarak karşımıza çıkar. Şayet bunları başaramazsa arkadaşlar işte az önce bahsettiğim risklerle karşı karşıya kalırız. O yüzden ben kritik seviye olarak 1400'ü, ikinci bir stop noktası olarak 1390'ı görüyorum. 1300 bu bölgelerin altında fazla aktif olmamakta yarar var. Hatta şu anda bile henüz orta uzun vade için bir tabandan bahsedemeyiz. Çünkü ağırlıklı ortalamaların altında seyrediyor ve bir trend hareketi yok. Bakın şu hareket, bir trend hareketi yok. Dolayısıyla bu bölge hala kritik olma özelliğini koruyor. Yani tekrar destek bölgesi, orta uzun vadeli yükselen trendin destek bölgesi görülebilir. Genelde bakın yapılarda şöyle arkadaşlar, şu şekilde gördük. Yani bu vaziyette bir görüntü söz konusu olabilir. Ondan sonraki süreçte tekrar yönelim başlayacaktır. Yani orta uzun vadede sene sonunda pozitif olmakla beraber kısa vadede yapının kararsız bir yapı olduğu ve yatay bant hareketi içerisinde olduğunu belirtmekte fayda var. Bakın dikkat ettiyseniz şu alanda yatay bant hareketi yapıyor. Alt seviye 1350, 1360, yukarı seviye ise 1450. Yani yaklaşık 10 puanlık 1400, 1350 ve 1450 arasında bir yerde git gel yapıyor. En nihayetinde bu bölgede daralma gerçekleştikten sonra fiyat bir yöne kırılacaktır. Şimdilik yatay bant hareketi devam ediyor. Yani bizim yaptığımız yorum da zaten yatay bant yorumudur. O yüzden yukarı yönlü hamlelerde 1420 geçilecek olursa 1450 ve 1470 ve pozitif seyir ki benim beklentim o, onu söyledim. Yok, bizi stoplatacak olursa 1400'ü stop noktası, 1390'ı kesin stop noktası olarak belirleyip o zaman da aşağı hedefler 1340 ve daha aşağıda da 1300 bölgesine kadar geri çekilme ve sınama söz konusu olabilir. Orta vadede ise bu yapı eğer sat yapısı özelliği içerisinde çalışacak olursa yapının bir bu kadar daha düşmesi o durumda mümkün olur. Yani ona da tedbirli olmakta fayda var. O yüzden %100 malda olmak yerine bir miktar nakit bulundurmakta, daha doğrusu çoğunlukla nakit olmakta fayda var diye yorum yapabiliriz. Kısa vadeli tahtalarda tepki hareketi dahilinde de bu bölgeye işaret ediyorum ve bu anlamda kısa vade için ben pozitif olmayı düşünüyorum. Temennim kısa vade için pozitif ve olumlu olması. Yani 1450, 1470, hatta belki 1500'lere kadar Çok çok olumlu bir senaryoda bir tepkinin gelme ihtimali benim göz önünde bulundurduğum ilk adım hamlesi bu. Aynı zamanda birinci, ikinci ve üçüncü tepeyi de o bölgede yapmış olacak diye yorumluyorum. Her zaman bu üçüncü tepe olmaz. Bunu da belirtiyorum. Ancak üçüncü tepe en riskli tepedir. Onu da ayrıca yine belirtelim. Bakalım bu hafta o hamleyi yapacak mı yoksa 1400'de bizi 1390'da bizi stop mu edecek? Pazartesi günü açılışta bunu hep beraber izleyip göreceğiz. Bunun net cevabını vermek mümkün değil. Şimdilik günlük ortalamanın altında, saatlik ortalamanın üstünde. Yani günlükte satta, saatlikte aldı. Dolayısıyla kısa vadede al gibi görünüyor. Ancak direncini geçmedi. Süper trendin üstünde olması da pozitifliği koruyor. Bunun altı negatif arkadaşlar. Saatlik ortalamanın altı ve süper trendin altı negatif ve yön aşağı yönlü olur. Bakın buradaki beklentinin gerçekleştiğini ifade etmiştik. Realizasyon nispeten sınırlı kaldı. Umut ediyorum ki burada sınırlı bir realizasyon olur ve devamı yukarı yönlü olarak çalışır diye bir düşünüyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bunu da hatırlatmak isterim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.